Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Bugün sizlerle muhteşem bir videoyla daha beraberiz. Şimdi başlamak istiyorum ki hadi başlayalım videoya. Chris Romin, yani o benim, yani Kemal. Rich Mixon, yani Taber Karapınar. Ryan Lenny, yani Akdenizli haritalama. Ed Trunkan, yani Nepalosya. Conrad Camber, yani Jim Rebek Carbon Cyber 67. Nigel Gersley, yani Najaya Akbal. Jeff Gorvette, yani Alkar. Lewis Hamilton, yani Adanalı. Raul Karol, yani buldum. Raul Karol, yani neyse boşverin. Ah, zaten biliyoruz. Kurtuluş Bal. Shu Todoroki, yani Melo. Mesela Sheldon Schefter, yani yani evet, oyun rotası. Ah, çok geç kaldım değil mi? Ah. Kimse yokmuş. <laughs> Galiba biraz erken geldim. Neyse ben şöyle birazcık keseyim. O esnada Taberk ve Jim Rebek Carbon Cyber 67. Sence geç kaldık mı? Hayır. Bir girdim. Ha? Hayda. Bizim Kemal buradaymış demek. <laughs> Ah, erkenci çıktı. Ben senin yanına geleyim bir. Şşt, Kemal. Ha? Ah, Taberk. Evet. <laughs> Ha, demek erkenciydin ha? <laughs> Carbon Cyber Jim. Evet, ben de şöyle yerime geçeyim. <laughs> Yani biraz erken geldi değil mi? Aynen. Evet. Şampiyon. Affedersin. <laughs> Neyse boşver. Aa, Nepal'e geldik. Aa, zaten Kemal, Taberk ve Jimmy Carbon Cyber 67 buradaymış. Hı hı.
Ha? Oo, Akdenizli ve Nefes ya. Selamünaleyküm beyler, nasılsınız? Oo, iyidir reis, senden ne haber? Aynı be. Ya biliyor musun, sen galiba erkenci. Neyse tamam hazır. Hazır. Oğlum gel gel. Aa. Oyun atası yani Ahmet görüyor musun? Evet Melo. Ayda. Onlar zaten gelmiş. Neyse ben şöyle yerime geçeyim. Sen de Eposa'nın yanına otur be Melo. Tamam. Geldin hadi. Aa, vardık zaten de. Oo beyler siz zaten gelmişsiniz. Ya hadi geç. Ve Adana'nı takama be kardeşim. Tamam. Ben de şöyle bir yere geçeyim. Melo senin yanına geçeyim. Olur Alkar. Kurtuluş Adanalı. Pardon Nacak. Ben şöyle geçeyim şuraya. Sen Adanalıydın değil mi? Evet ben Adanalıyım. Kurtuluş. Galiba isimlerimiz kaçtı. <laughs> Neyse ben şöyle. Evet beyler. Sizi gördüğüme sevindim. Ben de öyle. Ben de. Acaba diyorum bir sonraki videoda acaba biz Among Us'a gitsek mi? Olur. Aynen aga, bana uyar. Bana da. Ama korkuyorum. Ya ben masum olursam imposter. <laughs> Korkma oğlum. Lan aman imposter. Sahi mi? Ha valla. Sahi. Yalnız ben nereyim değil mi? <laughs> Oğlum sanki senin tipin bizi öldürecekmiş. Korkma be. Ne kalsın ya. Aynen. Yani. Valla acayip bir şey değil mi? Ha evet de abi. Ya imposter sen olursan. Ya ben aman be. O zaman kim olur? Uzatma be fazla kardeşim. <laughs> Aynen. Ataberk. Evet Kemal. Eminim Among Us'ta çok eğleneceğiz değil mi? Haklısın be aga. Yani. <laughs> Evet. Geleceğimiz kesin. O halde saat 17.00'da burada olun ki haritayı ben seçeceğim bu arada. Tabii aga sen seç. Evet sonra komuta sendedir. Ne bekliyoruz ki burada? Ahmet bir yavaş olsana be oğlum. Aynen 17.00'da geleceğiz be işte. Burada olacağız. Aynen. <laughs> Ne parası ya? Evet Akdeniz'i. Hazır mısın Among Us'ta eğlenmeye? He vallahi hazırım.
E neyse beyler, bugünlük bu kadar toplantı yeter. Hadi herkes dalsın. Memnuniyetle. Arkadaşlar, dediğim gibi saat 18.00'da yeni video geliyor. Ve siz de abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay. Ama ikinci videoda.